Adria Türkiye'den herkese merhaba. Offroad meraklılarının da beklediği semi offroad modeli Action'ın Sport isimli 391 LH modeli artık Türkiye'ye geldi. Boşken çekemedik ama rica ettik kullanıcısından, bizi kırmadı sağ olsun. Şimdi ufaktan incelemeye başlayalım. Döndüp baktığımızda yine Action'a has fiber gövde ile karşılaşıyoruz. Bu tarafta yatak altına ulaşım için bir servis kapağı yapılmış. Gördüğünüz jant, normal jantlarımız biliyorsunuz 14 inç jantlarla geliyor. Bunu 5 santim standart Action'dan 5 santim yükselten BF Goodrich lastikleri ve 16 inç jantları olmuş. Bigfoot'larıyla beraber geliyor. Bigfoot'ların üzerinde bir de 5 santim yükseldiği için yükseltme aparatları üzerinde standart olarak geliyor. Kapı tarafına baktığımızda burada değişik bir şeyle karşılaşıyoruz. Yine üzerinde standart gelen bir manuel olsa da güzel bir basamağıyla geliyor artık. Ön tarafa geçelim. Ön tarafına geldiğimizde Action Sport'un aslında önden baktığınız zaman eğer kaplin kapağına bakmıyorsanız diğer Action'lardan bir farkı olmadığını görüyoruz. Yukarıda yine Adoro ve Alpina'dan aşina olduğumuz Sky Window'a yakın bir tavan camı mevcut. Bir de önünde ön manzaranızı kapatmamak adına bir küçük pencere açılmış. Tek tüp haznesi var. Bir tek tüple seyahat edebiliyorsunuz. Görüntü itibariyle kaplin kapağından kaynaklı görüntü itibariyle biraz uzun gibi duruyor ama diğerlerinden en fazla yaptığımız ölçümlerde 3 santim uzun olduğunu gördük. Biraz da el freninin formları biraz farklı. Kullanıcımız burada premium Alko pilot tekeri ve tutucusunu istemiş. Ayrıyeten bir de ATC uygulaması yapılmış. Sol duvarı incelemeye geldiğimizde yine oturma grubunun arkasında büyükçe karartılmış bir cam görüyoruz. Bu taraftaki cam tuvalet, yine karartılmış bir cam mevcut. Yine koltukların altına ulaşım için bir servis kapağı yapılmış. Bu tarafta su dolum ağzı var. Truma Vario Heat ile beraber geliyor Action Sport. 140 litrelik 3 sistem Thetford buzdolabı uygulaması yapılmış. Yine buradan 220 ile monofaze 220 fişiyle bir giriş yaptığımız bir karavan elektriği aldığımız bir fiş mevcut. Burada da yine tuvaletin, kasetli tuvaletin kaset haznesi mevcut. Arka tarafa döndüğümüzde Burada bizi ne karşılıyor? Klasik Action arka dizaynı ile beraber opsiyonel olarak gelen Thule'nin üzerinde bisiklet taşıyıcısı hazırlığıyla beraber geliyor. İsterseniz bunu da üzerinde sipariş edebiliyorsunuz. Yine arka tarafta mutfak camını görüyoruz. Bu kullanıcımız dış duş istemiş. Servisimizde dış duş uygulamasını gayet güzel bir şekilde uygulamasını yapmış. Bakalım içeride bizleri neler bekliyor. Hadi içeriye gidelim. Action Sport'un içine geldiğimizde bizleri neler bekliyor? Şöyle bakalım. Oldukça büyük bir sky window var. Tabi yine Adria kullanıcıların aşina olduğu store perde ve sineklikler yine üzerinde standart olarak geliyor. Şurada küçük bir cam var. Burada küçük bir sehpası var. Bunu kapatabiliyoruz da. Kapattığımız zaman burada yatak yaptığımızda oldukça ferah. 3 kişinin rahat ya da belki de 4 kişinin bile yatabileceği oldukça büyükçe bir yatak durumuna geçiyor bu oturma grubu. Üstteki raflar ve başüstü dolapları oldukça ferah. Bir tane gardırobu var. Hemen bu köşede, hemen altında yine bir saklama alanı var. Bu iki tarafta koltukların altında da dışarıdan ulaşım, dışarıdaki görüntülerde göreceğiniz gibi dışarıdan ulaşımda servis kapaklarıyla içerisi oldukça ferah kullanım ve depolama alanı sağlıyor. Şimdi bu tarafa doğru geldiğimizde bu duvarda opsiyonel olarak gelen televizyon tutucu uygulaması yapılarak gelmiş. Bu tarafa baktığımızda Truma Vario Heat'in kontrol panelini görüyoruz. Hem elektrikli hem gazla çalışabiliyor. En üstteki gösterge akümüzün durumunu gösteriyor. Şu anda 12.9 volt bir voltaja sahip. Bir ön kurulum var burada. <clears throat> Televizyon kurulumu ile ilgili. 220 çıkışı bütün karavanlarda Aviva segmenti hariçti sanıyorum. Adria'nın Bluetooth, yani iki tane kolon ve bu aslında bir medya controller, bir repeater aslında. Hangi cihazdan bağlanırsanız o cihazdan ses alma özelliğine sahip. Orta kolonda böyle 3 tane kocaman çekmecesi var. Bunlar bütün Adria'larda olduğu gibi, bütün modellerimizde olduğu gibi bunlar da 5 kilo kapasitelidir. Dolayısıyla 5 kilodan fazla yük koymamanızı öneririz her zaman. Bu tarafa geldiğimizde 140 litre Thetford'un buzdolabını görmekteyiz. Yine genelde 140 litre buzdolaplarının üstündeki Bu saklama alanında buradan tekrarlayalım. Tavalarınızı koyma şansınız çok yüksek. Çünkü çok güzel taşıma kapasitesi var orasının. Alt kısımda da yine ağır yüklerimizi, daha doğrusu tencerelerimizi ya da bakliyat kavanozlarını veya başka ağır malzemelerinizi koyacak bir alan var. 140 litre buzdolabı oldukça randımanlı çalışıyor. Bunlarla ilgili bir video kütüphane yapıyoruz. Buzdolapları ile ilgili, tuvaletlerle ilgili, yapmanız gerekenlerle alakalı bir video kütüphane hazırlamaya başladık. Onun da buradan müjdesini vermiş olalım. Tavana baktığımda 50'ye 71 tavan hekesiyle beraber geliyor. Yine standart olarak sineklik ve stor perdesi tabii ki içinde. Banyoya geldiğimizde 3.91 bir karavan için oldukça ferah bir duş ve tuvalet alanı bizi karşılıyor. Banyo dolaplarına geldiğimizde yine arkadaki bombesinden dolayı oldukça derin ve büyük bir banyo dolabı var. Yine klasik Altea, Adora, Alpina'larda bulunan katlanır lavabomuz yine burada mevcut. Yine Thetford'un tuvaleti burada bizi karşılıyor. Banyonun camında yine sineklik ve stor perde mevcut. Yine duş başlığı ve duş kolonu oldukça ferah ve kullanışlı. Arka tarafa geldiğimizde dışarıda da söylediğimiz gibi mutfak karavanın arka kısmında. Yine Dometic'in Adria için hazırlamış olduğu monoblok 3 ocaklı elektronik manyetolu bir ocak bizi karşılıyor. Yine bir lavabo kapağı opsiyonu olarak gelmiş. Burada da oldukça kullanışlı bir lavabosu mevcut. Buraya bardak çanaklarınızı dizebileceğiniz gibi şurada da yine 3.91 karavan için oldukça ferah ve büyük bir mutfak dolabı mevcut. Bu bombeli arka camdaki stor perde ve sineklik artık raylı olarak gelmekte, çok daha kullanışlı olmuş. Evyenin altına geldiğimizde oldukça büyük bir saklama alanı ve yine çekmeceleri, bir de üstüne basarak söylüyorum 5 kilodur taşıma kapasitesi. Yine burada mutfakta bir 220'miz var. Dış ışıkların ve iç aydınlatmanın anahtarları burada. Evet, bu videoda da dilimizin döndüğünce Adria Action Sport'u anlatmaya çalıştık. Sürçülisan ettikse affola. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.